Preeta, kimi arıyorsan sana...
Ben annemi aradım.
Aslında ben de beni aradığını sandım. Sakin ol, şaka yaptım. Ben senin sadece gülüşünün güzel olduğunu söyleyecektim.
Preeta neden Prithvi'ye gülümsüyor? Bu hiç hoş değil.
Aa, alnındaki o takı sanırım biraz kaymış.
Ne? Ah.
Ben, ben, ben düzeltebilirim. Dur.
Ama...
Prithvi Preeta'ya çok yaklaşıyor. Bunu hiç sevmedim.
Aa, şimdi harika oldu.
Teşekkür ederim.
Aa, hayır. Sanırım Sherlin çok üzgün. Hemen gidip nedenini öğrenmem gerekir. Sanırım başım belada. Affedersin, hemen döneceğim.
Tamam. Sen.
Evet ben neden beni gördüğüne sevinmedim? Prithvi'nin yanında hep gülüyorsun. Ha? Bu, bu arada söylesene bana onun o takıyla ne problemi? Bence hiçbir sorun yok. Sana dokunmak için bahane arıyor. Sen de izin veriyorsun.
Bayan Preeta, nişan töreni için sizi tebrik ederim.
Teşekkür ederim efendim.
Bak sen, demek müstakbel damat adayı da burada. Şimdiden sizi tebrik ederim.
Hayır hayır ben, ben şey ben, ben nişanlısı değilim. Hayır ben değilim.
Şey efendim, o benim en iyi dostum Karan.
Karan lütfen.
Aa, üzgünüm. Ben gidip Sarla'ya bakayım.
Söylesene bana Preeta. Neden bütün insanlar beni senin nişanlı sanıyor? Ha?
Çok üzgünüm. O adam bir deli. Ne dediğini bilmiyor.
Ha, efendim bu kadın size...
Şşt, delirdin mi sen? Aman tanrım.
Bence buradaki herkes deli. Buradaki tüm konuklar senin gibi aklını kaçırmış.
Ay tamam. Dinle. Senin saçmalıklarını dinleyecek vaktim yok. Nerede olduğunu biliyor musun? Bugün benim nişanım.
Aa.
Bugün benim günüm. O yüzden saçmalama.
Aa, dur dur dinle beni, dinle.
Hey merhaba.
Merhaba, nasılsın Preeta?
İyiyim, peki ya sen?
Ben de iyiyim. Bana sorarsan burası harika olmuş.
Biliyor musun Srishti yaptı.
Öyle mi?
Böyle giderse onunla konuşmam zor olacak.
Güzel.
Evet güzel oldu. Hadi gidelim.
Um,
Preeta, bana sorarsan nişanlın oldukça yakışıklı biri.
Teşekkür ederim.
Hayır hayır, şey, izninle çok özür dilerim. Şu ana kadar herkes nişanlın mı dediğinde sorun oluyordu da bu kız sana yakışıklı dedi diye mi sorun olmuyor? Yüzün hemen değişiyor, inanamıyorum. Aman tanrım, sen nasıl bir adamsın Karan? Sen beni duyuyor musun?
Ne oldu? Sorun şu ki kendimi seviyorum.
Öyle mi?
Ha?
Siz erkekler hep aynısınız.
Hadi gidelim.
Merhaba, nereye gidiyorsunuz?
Aa şey...
Evet. Şey babaanne, şalında bir sorun var. O onu onu düzelteceğiz.
Yardım edeyim mi?
Hayır. Hani şey beni hizmetçisi gibi görüyor babaanne. Sadece benim yardımımı istiyor. Çünkü bana güveniyor.
Peki tamam.
Görüşürüz.
Neydi bu ha?
Ne oldu? Neden böyle hemen sinirleniyorsun ki? Ha? Nişanlına düzeltmesi için izin veriyordun ama. Bana neden vermiyorsun? Hadi benimle gel.
Ne? Dur. Karan, dinle beni.
Dur, dinle beni. Lütfen dinle.
Sakın bana yaklaşayım deme. Ona nasıl dokunursun? Sizi gördüm, tamam mı?
Öyle mi? Bu yüzden mi kızın? Hadi ama tatlım. Hadi ama ben sadece rol yaptım. Unutma, ben Preeta ile evlenmek için yanıp tutuşan çekici bir adamım Sherlin. Söylesene canım, eğer ona karşı böyle romantik davranışta bulunmazsam o benimle neden evlensin ki? Bütün insanlar şu iki nedenle evlenirler. Ya aile baskısından ya da aşık oldukları için. Burada aile baskısı yok. Bu yüzden ona aşıkmış gibi davranmam gerek. İnan bana, ben ona ilgi duymuyorum. Bana inan.
Öyle mi? Sakın kendini kaptırma. Ona asla ilgi duyma. Yoksa karışma.
Bu mümkün değil tatlım. Benim kollarımda dünyanın en güzel kızı varken neden bir başkasına bakayım ki? Rişap Preeta'yı çekici bulabilir. Ama benim için sadece sen varsın.
Söz mü?
Elbette. Şimdi gitmem gerek. Töreni yarıda bıraktım. Sonra görüşürüz. Tamam mı?
Ben sana güveniyorum. Ama insanlara güvenmiyorum. Özellikle de senin çevrendekilere. Ve onlar yüzünden beni sevdiğini sürekli kanıtlaman gerekecek.
Şirişti, şimdi Samir Luthra'nın kötü bir insan olduğunu düşüneceksin. Mesela çok değersiz biri. O deli, çok huysuz, şımarık, işe yaramaz, huysuz. Onu kötülemek için daha kötü şeyler bulmam gerekiyor. Bu böyle devam etmez. Bir şey yapmam lazım. Ne yapacağım? Nereye gideceğim? Aman tanrım. Ah!
Hey Srishti! Sonunda aklını kaçırdın. Samir Luthra gibi bir ezik için niye böyle romantik şeyler düşünüyorsun ki? Aa, ah, yapma! Ama yine de çok güzeldi. Kötü olan benim. Onunla hep alay ediyorum. O her zaman bana yardım ediyor. Öyle bir adam asla hamur yoğurmaz. Ama o bunu da yaptı. Hem de benim için. Seni gidi aptal, şu an ne hissettiğini hiç bilmiyorsun. Hayır. Bu olmamalı. Böyle şeyler hissetmemeliyim. Hayır, bu çok yanlış. Buna, buna izin veremem. Bu duygular beni asla esir edemez. Ne yapacağım ben?
Şirişti. Şirişti, nereye kayboldun? Şirişti.
Olamaz. Artık onun sesini de duymaya başladım. Aman tanrım. Bana neler oluyor? Yoksa, yoksa delirdim mi? Tamam, sakin ol. Biliyorum. Daha önce kaybolduğun gibi yine kaybolacaksın değil mi? Aman tanrım, bana neler oluyor böyle? Neden her yerde onu görüyorum? Beni çimdikle. Aa! Demek gerçeksin.
<laughs> Neyin var senin? Kafayı mı yedin sana?
Dinle. Lütfen bana karşı dürüst ol. Benim için ne hissediyorsun? Hadi söylesene. Senin için neyim?
Hey! Sorun ne aman tanrım? Şalımın nesi var? Hem kapıyı neden kilitledin?
Bırak kilitli kalsın. Yalnız kalmamız gerek. Açık kalırsa rahatsız ederler, tamam mı?
Kim gelirse gelsin. Ne olacak? Kapı açık kalacak.
Dur bekle.
Ay!
İnat etme, beni dinle Preeta. Senin sorunun ne böyle ha?
Benim sorunum sadece sensin Karan Luthra. Dünyanın en büyük çapkını. Güzel bir kız gördüğünde konuşmaya başlıyorsun. Kendini Romeo olarak görebilirsin, sorun değil. Ama ben Juliet değilim.
Bence sen boş konuşuyorsun.
Bugünün önemi ne? Buraya benim törenim için geldin ama seni güzel kızlarla konuşurken gördüm Karan.
Ben çapkınlık yapmadım.
Aa, öyle mi? Ama ben yanılmıyorum çünkü gördüm onlarla konuşurken içlerine düşecek gibiydin Karan. Onlara gülümsüyordun.
Aptal olduğun kadar delisin de. Sana söyleyeyim.
Ay!
Onlar benim hayranımdı.
Bir daha sakın bana yaklaşmaya kalkma. Bundan hiç hoşlanmadım.
Unutma, ben Karan Luthra'yım. Kızlar benim için deli oluyor.
Aa, öyle mi?
Evet.
O zaman burada durma ve onların kollarına koş. Hadi koş onlara. Burada zaman kaybetme Karan, hadi. Her neyse, bunlar beni hiç ilgilendirmiyor.
Ha öyle mi? Ha evet, şimdi anladım. Seni neden buraya getirdim söylesene. Yoksa burada seninle yakınlaşacağımı mı sandın?
Şey aslında böyle bir şey yok.
Peki o zaman sorun ne? Ha? Ben senin için endişeleniyorum. Mutlu ve güvende olmanı istiyorum. Ama bana kaba davranıyorsun. Ben senin için antrenmanımı bile iptal ettim. Bunu sırf senin için yaptım Preeta ama sen anlamıyorsun.
Benim için. Öyle mi?
Hayır aslında... Yani demek istediğim... Öf, saçmalıyorum işte. Çok konuşuyordum. Ben de seni susturmak için öyle söylemek zorunda kaldım Preeta.
E, tamam, unut gitsin. Senin dürüst davranmanı beklemiştim. Beni buraya bana bir şey söylemek için getirdin. Ama lafı geveleyip duruyorsun ve ben de bundan hiçbir şey anlamıyorum. Vakit geçirmek istiyorsan git kızlarla eğlen. Seninle kaybedecek zamanım yok benim. Hadi çık buradan lütfen.
Hey yavaş. Sen nişanlanıyorsun ama seni kıskanmıyorum. Neden sen beni kıskanıyorsun ki? Hadi söyle. Benim onlarla bir ilgim yok.
Bir dakika. Bana sakın onlarla çapkınlık yapmadığını söyleme. Gözlerimle gördüm. Benim gördüğümü algılayan bir beynim var Karan. Bilmem anlatabildim mi?
Benimle sinirlenmeden konuş.
Seninle mi? Ama bu mümkün değil.
Tamam.
Güzel.
Nişan törenini yapma.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.